Uzaya gitmek artık hayal değil. Bir Hollanda şirketi saati 95 bin dolara uzaya götürüyor. Sıraya giren uzay turistleri arasında bir de Türk var.
İşte uzaya gidecek ilk Türk. Salona alkışlarla giren bu isim otelci Ahu Aysal.
8 yaşında bir torunum var. Ona dedim ki sen dedim ilk Türk çocuğu olacaksın, anneannesi uzaya gitmiş olan dedim.
Hollandalı bir şirket yapacağı uzay mekiğiyle turistleri uzaya götürüyor. Seyahatler 2014'te başlayacak. Saniyede 3 kilometre hıza kadar çıkılacak. Ve bir saatlik uzay yolculuğunun fiyatı 95 bin dolar olacak. Türkiye'den kayıt yaptıran ilk isimse kendini gezgin diye tanımlayan Ahu Aysal.
Bugüne kadar uzaya giden de ilk Türk olacağım. Onun için de çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Peki size böyle bir kıyafet giyecek misiniz?
Buna benzer bir kıyafet giydiriyorlar. Yine bütün tek parça bir kıyafet giydiriyorlar. Eldiveni falan her şeysi içinde ki herhangi bir basınçtan yukarı çıkınca rahatsız olmayayım diye.
Rusların 50 milyon dolar alarak götürdüğü uzay yolculuğunda 400 kilometre yüksekliğe çıkılıyor. Burada ise dünyadan yaklaşık 100 kilometre uzaklaşılacak.
103 kilometreye ulaştığımız zaman giden kişi astronot unvanı kazanacak. 6 dakika süreyle yerçekimsiz ortamda bulunacak.
Karayip Adaları'ndan gerçekleşecek uçuş denemelerine bu yıl başlanacak.
Beyoğlu'ndaki Türvak Müzesi'nde Türk sinemasının tarihine küçük bir yolculuk yapılıyor. İstanbul'da teknolojinin de yardımıyla kurulan müzede artık kullanılmayan eski sinema makinalarını, bulunması güç film afişlerini, hatta sinemamızın birbirinden ünlü isimlerinin bal mumundan yapılan heykellerini görmek